Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kahve falıyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar her zamanki gibi sizlerin niyetini içtim ve sizler için fincanı yorumlayacağım. Lütfen güzel enerjilerinizi fincana yönlendirin. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı da unutmayın diyorum. Çünkü biliyorsunuz bakımlarım kolektiftir ve kolektifte sadece kanalıma abone olanlara özgü baktığım için kanala abone olmanız benim için yeterlidir. Biliyorsunuz bireysel bakımlar yapıyorum. Bireysel danışmanlık almak için videonun altına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Benden kahve falı, tarot açılımları, aşk falı, duru görü, su falı, kahve tarot gibi bakımlar alabilirsiniz diye hatırlatıyorum sizlere. Şimdi hemen fincanımın açılımına geçiyorum arkadaşlar. Fincanın bakımının sonunda ise sizlere üç kart seçeceğim. Evet ya da hayır diye cevap vereceğim. Lütfen sorularınızı da evet hayır olacak şekilde sormanızı istiyorum sizlerden. Şimdi başlıyorum fincanın açılımına. Bakalım bu fincan bize neler söyleyecek. Bakalım. Şimdi fincanın iç kısmına şöyle sizler de bir bakın. Şöyle. Şimdi arkadaşlar burada iki kişinin bir yola gittiğini görüyorum. İki kişi el ele tutuşmuş bir yola çıkıyorlar. Yani bu yol uzun zamandan beri aklınızdaki kişiyle planladığınız, gitmek istediğiniz bir yol olabilir. Çünkü bu yolda ikinizin de mutlu bir şekilde olduğunu, yüzünüzün ikinizin de güldüğünü, hatta bu belki bir tatil olabilir, belki ikinizin de e, ortak bir şekilde e, planladığınız bir yerleşim yeri olabilir, taşınma olabilir. Bu neye niyetse çok güzel bir şekilde olacak arkadaşlar ve yedili vakitte olacak. Yedi vade sonra, yani yedi, yedi gün ya da ayın yedili vakitlerinde bir seyahat, bir yolculuk, bir taşınma görünüyor ama bu iki kişi, yani aklınızdaki kişiyle. Şimdi isminde ya da soy isminde bir S harfi görüyorum. Özellikle isminde olabilir. S harfiyle alakalı bir haberleşme, haberleşme, iletişim görünüyor arkadaşlar. Bu e, ayrı olduğunuz kişi olabilir. Uzun zamandır konuşmadığınız, küs olduğunuz arkadaşınız olabilir. Bu her kimse, kim e, kiminle böyle bir durumunuz varsa bir barışmanız görünüyor. Bu barışma için size bir adım atacak. Bu adım arkadaşlar kendisinin pişmanlığını gösteriyor. Belki uzun zamandır konuşmadığınız bir arkadaşınız olabilir. Sizin kalbinizi kırmış olabilir. Size bir adım atan o olacak. Ve siz de bu adımı kabul edeceksiniz ve onunla tekrardan görüşmeye başlayacaksınız. Onu da söyleyeyim sizlere. İkili vakitte, iki vade sonra arkadaşlar.
Şimdi beklediğiniz o haber geliyor. Şimdi bu haber e, ben parasal bir haber olarak, iş haberi olarak görüyorum. Uzun zamandan beri iş arıyorsunuz arkadaşlar. İş başvuruları yaptınız, olumsuz sonuçlar aldınız. Bazen umutsuzluğa kapıldınız ama o iş, o beklediğiniz yerden haber gelecek size. Ve şöyle söyleyeyim, muhtemelen bu haberi Şubat ayı içerisinde alacaksınız. Ve bu haberden sonra e, orada e, yoğun bir tempoyla çalışacaksınız. Yani çalışacağınız yer, gir, e, iş başlangıcı yapacağınız yerde yoğun bir tempo içerisinde ve kalabalık bir ortamda çalışacaksınız. Muhtemelen bu şu anda başvuru yaptığınız yerin size getireceği bir haber olarak görüyorum. Ve hayırlı olacak sizin için. Şimdi burada isminde ya da soy isminde A harfi ve T harfi olan bir kişi var. Şimdi bu kişi sizin kalbinizdeki kişi. Ben bunu o şekilde görüyorum. Şimdi arkadaşlar size elinde bir çiçekle ya da bir hediyeyle birlikte geliyor. Yani bu dört vade sonra görülüyor. Arkadaşlar bu muhtemelen on dört Şubat'a da denk gelebilir. Yani şu an öyle hissettim. Bir hediyeyle aklınızdaki kişi, hayatınızdaki kişi size elinde bir hediyeyle, bir çiçekle, artık bu beklediğiniz belki bir e, güzel bir hediye, güzel bir teklif de olabilir tabii ki. Güzel bir şekilde sizin karşınıza geçiyor. Elindeki hediyeyi size veriyor ve ikiniz birbirinize, yani o kadar güzel uyumunuz, o kadar güzel e, bir enerjiniz var ki gerçekten ikinizin de gönül bağınızın bir olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yağmurun altında ıslanan birisi var. Şimdi yağmur berekettir. Şöyle söyleyeyim size, yani siz yağmurun altında ıslanıyorsunuz ama şöyle bir şey var. Kendinizi öyle bir ferah bir döneme e, bulacaksınız ki, öyle bir ferahlığa ulaşacaksınız ki bu bolluk, bereketliğin olduğu bir dönem olacak size. Ve ben bu dönemi sekiz vade olarak görüyorum. sekizli bir vakitte beklediğiniz yerden beklediğiniz para akışı gelecek. Yani bu para öyle e, ufak bir para da değil. Yani gerçekten belki uzun zamandır bekliyorsunuzdur, almak istiyorsunuzdur. Hep aksilikler olmuştur ama bu parayı alıyorsunuz. Ve bereketli bir döneme gireceksiniz arkadaşlar sekizli bir vakitte. Şimdi size uzak olan birisi var. Burada yani uzak ol, şöyle söyleyeyim. Siz ondan hoşlanıyorsunuz ama o kişi sizden uzak duruyor. Bu muhtemelen platonik olduğunuz bir kişi. Belki haberi yok, belki haberi var ama bunu size belli etmiyor. Şöyle bir şey var. Bu kişiyle karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. Şimdi duygularınızı belli edeceksiniz. Bu kişi de aslında uzak duruyor ama çekindiği için, bazı şeylerden korktuğu için sizin yanınıza gelemiyor. Belki tepkinizden, belki e, bir güven sorunu olabilir, güvensizlik olabilir. Bu da tabii ki bunun bir etkisi altında görünüyor.
Ee, bir araya geleceksiniz arkadaşlar. Bu platonik durumunuz varsa, eğer ki platonik bir aşk içerisindeyseniz dört vade, yine bir dörtlü vakit geldi bana. Dörtlü bir vakitte bu kişiyle karşılıklı bir görüşme, konuşma olacak. Hatta e, öyle bir konuşma olacak ki bir şeyler hızlıca ilerleyecek. Yani o platonik durum flörte dönüşecek. Kesinlikle bir flört olacak diyebilirim. Şimdi burada üzgün, ağlayan bir kadın görüyorum. Üzgünlüğünün sebebi bir kişi yüzünden. Yani aklındaki kişinin ayrılığı e, muhtemelen bir anda olmuş, bir anda kopmuş. Hatta bir üçüncü kişi etkisiyle arkadaşlar. Belki aldatma durumu olmuş, belki aileler ayırmış. Yani bir kişinin etkisinden bir anda kopmuşlar. Bu kişi, bu üzgün olan kişi hala onun yolunu gözlüyor ve bir haber alacak. Şimdi bu aradaki üçüncü kişiler istedikleri kadar e, ayırmaya çalışsalar da bu iki kişi bir araya gelecek arkadaşlar. Çünkü kadersel bir bağları var. Bu kadersel bağ onları tekrardan bir araya getirecek. Ve size şöyle net bir şekilde söylemem gerekirse bir vade sonra, bu en fazla bir ay içerisinde ayrı olduğunuz kişiyle tekrardan iletişime geçeceksiniz. Ne kadar kötü enerji verseler de, ne kadar sizi ayırmaya çalışıp bu yollara, yani kötü yollara başvursalar da, bu kötü yollardan kastım iftira olabilir, yaptıkları kötü şeyler, kötü durumlar, negatiflikler, kötü enerjiler, artık bunlar her neyse bir çırpıda aranızdan çekilecek ve siz kavuşacaksınız. Ben size bu kadar söyleyeyim. Hatta sizin size birisinin desteğiyle bu bu durum netleşecek. Netlik kazanacak bir kişinin desteğiyle. Bu kişi de bir kadın olarak görüyorum arkadaşlar. Hatta isminde ya da soy isminde bir M harfi var. Bir, bir kadının desteğiyle ikiniz bir araya yeniden geleceksiniz ve aradaki üçüncü kişilerin etkisi tamamen kalkacak. Şimdi fincanda bunları gördüm. Bakalım tabakta neler göreceğiz. Şimdi niyetiniz tutacak. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere. İki vade sonra şöyle iki vade sonra bir gözyaşı döküyorsunuz. Bu gözyaşı mutluluk gözyaşı. Mutluluktan ağlayacaksınız diyebilirim size. Çünkü arkadaşlar şöyle, öyle bir güzel haber alacaksınız ki bu haber sizin tüm olumsuzluklarınızı, tüm negatifliklerinizi ortadan kaldıracak. Bu sizin beklediğiniz haber arkadaşlar. Artık ilişkiyle ilgili ben bunu ilişki, ilişki odaklı gördüğüm için kolektife yoğunluk olarak çok güzel bir ferahlayacak, ferahlama olacak hayatınızda ve sevinçten ağlayacaksınız diyebilirim. Şimdi bir A harfinden alacak, A harfiyle ilgili bir haberleşme. Yani bir haber alacaksınız. A harfi çok yakın, çok samimi olduğunuz bir kişiden gelecek. Yani ben o şekilde görüyorum. Bu haberi size E, verdiği zaman da e, ben şöyle bir şey hissediyorum arkadaşlar. Şimdi bu A harfi sizin çok değer verdiğiniz bir kişi. Bu aklınızdaki kişi de olur, çok samimi arkadaşınız da olur, ailenizden biri de olur. Ama bu haber sizin geleceğe yönelik e, yapacağınız bir işle ilgili. Yani muhtemelen bir iş haberi olabilir, sınav sonucu olabilir, girmek istediğiniz, uzun zamandan beri e, yapamadığınız e, bir meslek durumu olabilir. Dediğim gibi bu e, kariyer ve işle alakalı bir haber olacak. Ama sizin yüzünüz, yüzünüzü güldürecek bir haber. Gerçekten güzel, ferah görünüyor. Şimdi burada yalnızlar için bir yalnız kişiyi görüyorum. Yalnız başına, e, geçmişte dörtlü bir vakitten beri hayatında hiç kimse yok. Artık ben mutlu olamam diyor. Artık hiç kimseye güvenim yok diyor ama bir kişiyle tanışacak. Şimdi bir kişiyle tanışma var burada arkadaşlar. Hatta bir yol üzerinde ikisi de aynı yol. Yani bu, bu yol ikisinin hayat yolları, kader yollarını gösteriyor bana. Bir E harfi var. E harfiyle bir tanışma görülüyor arkadaşlar ve bu tanışmayla birlikte de bu arkadaşlık flörte, flört döneminden hatta ciddi bir ilişkiye kadar dönüşecek. Gür saçlı birisi. Ben dikkatimi çeken gür saçlı, e, hatta uzun boylu birisi olarak görüyorum bu yeni tanışacağınız kişiyi. E harfi ve tanışacağınız vade olarak da üçlü bir vakit. Üç gün, üç hafta ya da ayın üçlü vakitlerinde yeni birisiyle tanışma olacak diyebilirim. Şimdi fincanda ve tabakta gördüklerim bunlardan ibaret. Şimdi gelelim bak kartlarımıza. Şimdi sorularınızı lütfen evet ya da hayır olacak şekilde sorun. Üç ayrı soru sorabilirsiniz. Üçüne de evet ya da hayır şeklinde cevap vereceğim. Haydi bakalım. Güzel mesajlar alalım inşallah. Şimdi birinci sorunuzu sorun arkadaşlar. Birinci soru için, ikinci sorunuz için ve üçüncü sorunuz için. Evet, birinci sorunuzu sorduysanız hemen bakalım. Evet, birinci sorunuzun cevabı evet, kesinlikle olacak. İkinci sorunuzun cevabı kesinlikle evet olacak. Üçüncü sorunuzun cevabı evet. Özellikle de parasal konularla ilgili niyet ettiyseniz çok güzel bir şekilde bu sorunun cevabı evet olacak. Üç sorumuzun da cevabı evet geldi. Çok güzel bir enerji aldık arkadaşlar. İnşallah tüm niyetleriniz gerçek olur. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın diyorum canlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.